Merhaba, Kitap Yıldızı'nın bu bölümünde Sandy Tolan'ın Limon Ağacı kitabından bahsedeceğim. Sandy Tolan, 1956 doğumlu Amerikalı yazar, öğretmen, radyo belgeseli yapımcısı ve gazetecilik profesörüdür. Belgesellerinin birçoğunu Ortadoğu'da çekmiştir. Limon Ağacı kitabı 5 dilde yayınlanmış, 250 binden fazla satmıştır. Amerika'da en çok satanlar listelerinin tepelerine tırmanmıştır. Ben bildim bileli Filistin ve İsrail'in Orta Doğu'nun kalbindeki o sıcak savaş hep devam eder. Neden bu kadar çözümsüz olduğunu bir türlü kavrayamazdım. Ta ki bu kitabı okuyuncaya kadar. Birbirini düşman bellemiş taraflardan iki güzel insanın, Filistinli Arap Beşir ve İsrailli Yahudi Dalia'nın dostluğu. Orta Doğu'da yarım asırlık toprak, ırk, din savaşı devam ederken doğa ona şahitlik ediyor. Bir limon ağacı bir evin bahçesinden yıllara, anılara ve tarafı ne olursa olsun insana sorgusuz sualsiz kucak açıyor. İnsan tüm duygularını, acılarını, sevinçlerini bir limon ağacına teslim ediyor. Bu kitabı okurken limon ağacının dallarından Orta Doğu'nun tarihine uzanacaksınız. Eminim ki her okuyanın aklında günlerce gezecek, yüreğindeki sızı ile Beşir ve Dalia'yı hatırlayacak. Okumamışsanız ilk sırada okunulması gereken kitaplardandır. Kitap Yıldızı'nın yeni tavsiyelerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.